Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Şimdi son günlerde ilçemizi meşgul eden bir gündem konusu var. Kamyon garajı yapımı. Bununla ilgili bir takım bilgi kirlilikleri de olduğunu gördüm ilçede. Dolayısıyla kamuoyunu doğru bilgilendirmek adına sizlere bu açıklamayı yapma ihtiyacını duyduk. Öncelikle bu işin gelişine bakacak olursak, belediye meclisimize, belediye başkanlığımıza Nakliyeciler Kooperatifi tarafından bir müracaat geldi. Kamyon garajı olarak kullandıkları yerin fiziki imkanlarının yetersiz olduğunu, burada hizmeti yürütmenin zor olduğunu bahsederek bizden yeni bir yer talep ettiler. Neticede yapılan görüşmelerde de şu anda inşaatın devam ettiği alanın uygun olduğu bize iletildi. Biz bunu belediye meclisimizin gündemine taşıdık. Belediye meclisimiz konuyu inceledi ve belediye meclisimizin 3 Temmuz 2012 günü yaptığı belediye meclisi toplantısında toplantıya katılan bütün meclis üyelerinin oy birliğiyle bu yer kamyon garajı olarak belirlendi. Daha sonra bir proje hazırlandı. Buraya kamyon garajının yapılabilmesi için ihtiyaçlar göz önüne alınarak bir proje hazırlandı. Ve belediye meclisinden alınan yetkiyle 27 Şubat 2014 tarihinde buranın ihalesi gerçekleştirildi. İhaleyi de Soma Belediyesi yaptı. İhale 30 yıl süreyle işletmek üzere bütün masrafları Nakliyeciler Kooperatifi tarafından karşılanmak üzere Soma'ya bir kamyon garajı yapılmasıdır. İhalenin konusu budur. Bu ihalenin de sözleşme tarihi 21 Mart 2014 tarihindedir. 3 yılda da çalışır hale getirilmesi gibi bir sorumluluğu var Kamyoncular Kooperatifimizin, Nakliyeciler Kooperatifimizin. Bu ihale sözleşmesi gereği 3 yıl içinde bütün inşaatları tamamlayıp kamyon garajını çalışır hale getirmesi lazım. Daha sonra da tabii 30 yıl süreyle işletme hakkını elde etmiş oluyorlar. Ve bir miktarda kira ödeyecekler. Yani kullandıkları araziyle alakalı bir miktarda kira ödemeleri gerekiyor. Bu kira ödemelerini de zaten Büyükşehir Belediye'mize yapmaktadırlar. Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanı arkadaşımızın kamyon garajı sorununun çözümüyle ilgili Büyükşehir Belediyesi'nin yetkili olmadığı yönünde açıklamalarını yerel basından takip ettim. Şimdi bu açıklamalar gerçeği yansıtmamaktadır. Çünkü kamyon garajının yapılacağı arazi Manisa Valiliği bünyesinde kurulan ve çalışan Devir Tasfiye ve Paylaştırma Komisyonu kararında yer almıştır. 12 Mart 2014 günü yapılan toplantıda şu anda üzerine kamyon garajı yapılmakta olan arazinin Manisa Büyükşehir Belediyesi'ne devredilmesi gerektiği yönünde karar alınmıştır ve bu imzalanmıştır. Bakın karar burada. O karara istinaden listede burada.
Bunlar Manisa Valiliği bünyesindeki komisyonun yaptığı çalışmanın neticesinde alınan kararlardır. Şimdi tabii bu alınan kararın tapuya bildirilip tapunun intikali yapılması gerekiyordu. Bu da değerli arkadaşlar, Büyükşehir Belediyesi yetkililerinin yaptığı müracaatta 27 Mart 2015 tarihinde bu tapu Manisa Büyükşehir Belediye'mize geçmiştir. Yani 27 Mart 2015 tarihinden itibaren tapu da artık resmen Manisa Büyükşehir Belediye'mizin uhdesine geçmiştir. Dolayısıyla Sayın Vedat Erdem'in burada yaptığı açıklama külliyen yanlıştır. Soma Belediyesi'ne ait olduğunu iddia ediyor tapunun. Tapu Manisa Büyükşehir Belediyesi'ne aittir. Şimdi burada tabii bir sorun var. Buradaki sorun şu. 2012 yılında oy birliğiyle belediye meclisinden alınan karar biliyorsunuz imar planı tadilatı olduğu için bir ay süreyle de askıda kalıyor. Yani ne mecliste ne de askı sürecinde bu alınan karara ilişkin bir itiraz vaki değildir. Yani itiraz olsaydı zaten tekrar meclis gündemine gelirdi. Meclisimiz bunu tekrar değerlendirirdi. Tahmin ediyorum o zaman kamuoyunun gözünden kaçtı bu yaşanan gelişmeler. Geldiğimiz süreçte, yaşadığımız süreçte, bugün geldiğimiz noktada ise istasyon mahallesi sakinlerinin bir kısmının bu işin hatalı olduğunu düşündüğünü, bu garajın da buraya yapılmaması gerektiğini ileri sürdüklerini yaşıyoruz. Bu da şehrimizde tabii bir takım gerginliklere neden oluyor. Biz şehrimizde hiçbir surette gerginlik yaşanmasından yana değiliz. Biz kardeşane duygularla şehrimizi geleceğe taşıma taraftarıyız. Bunun için bütün çalışmalarımızı da yürütüyoruz. Evet, Büyükşehir Belediyesi'nin konuya dahil olması da şu şekilde oldu. 13 Mayıs'ın yıl dönümünde Büyükşehir Belediye Başkanı Soma'ya geldi. O gün hem maden şehitliğinin açılışı yapıldı, orada bir anma programı icra edildi. Hem de bölge ısıtma sistemi ile alakalı bir ilk kaynak vurulması töreni yapıldı. Bu kaynak vurulması töreni esnasında istasyondan gelen bir grup vatandaşlarımız Büyükşehir Belediye Başkanı'na rahatsızlıklarını ilettiler. Orada biraz da yüksek tondan konuşmalar oldu. Büyükşehir Belediye Başkanı da dedi ki eğer istasyon halkı sizler buraya bu kamyon garajının yapılmasını istemiyorsanız biz de bunu buraya yaptırmayız dedi. Ben de buna şahidim. Ve akabinde bir yazı yazıldı. Nakliyeciler Kooperatifine inşaatın durdurulması istendi. Fakat aradan geçen sürede bu konuyla ilgili bir çözüm üretilemedi. Bir çözüm üretilemedi. Devam eden de bir ihale süreci olduğu için bunun sorumluluğu da Nakliyeciler Kooperatifi yönetimine ait olduğu için tekrardan gelen bir yazı üzerine inşaat yeniden başladı. Bugün itibariyle bu inşaat yine durmuş vaziyette. Neden? Çünkü Soma Belediyesi'ne aitken bu arsa burada yapılan inşaatın fenni mesullüklerini biz üstlenmiştik. Soma Belediyesi çalışanları buranın teknik kadrosu üstlenmişti. Şimdi artık tapu bize ait olmadığı için bizler bu görevlerimizden istifa etmek durumunda kaldık.
Yeniden ruhsat kesilmesi lazım. İnşaat ruhsatı kesilmesi lazım. Yeni fenni mesullerin atanması lazım. Şu anda bu süreci yaşıyoruz. Bu nedenle geçici olarak orada inşaat durmuş vaziyette. Eğer Manisa Büyükşehir Belediyesi'nden teknik kadro atanırsa ve yeni bir inşaat ruhsatı kesilirse inşaatın kaldığı yerden devamı söz konusudur. Ancak bir Büyükşehir Belediye Başkanı'nın verdiği söz bence önemlidir ve önemli olmalıdır. Ben de bir belediye başkanıyım. Biz halkın önünde itibarı yüksek olması gereken insanlardanız. Yani bizim attığımız adımlar, yaptığımız açıklamalar, hareketlerimiz, davranış tarzlarımız önemlidir. Bizler bulunduğumuz makamlarda, işgal ettiğimiz koltuklarda ancak güvenilir olduğumuz süreçte huzur içinde hizmet etme imkanı bulabiliriz. Dolayısıyla Büyükşehir Belediye Başkanı'nın verdiği söz de bu bağlamda bence değerlendirilmelidir. Orada herkesin gözü önünde, Manisa Valisi'nin, siyasilerin, benim, vatandaşların önünde eğer istasyon halkı istemiyorsa biz de bunu buraya yaptırmayız dedi. Arkasından da istasyon mahallesi girişine Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkür ederiz diye vatandaşlar pankart astılar. Ancak aradan bir müddet zaman geçti. Arkasından tekrar siz inşaata devam edin dendi. Ve bunun da kabahatlisi olarak Soma Belediyesi şu anda anlatılıyor. Değerli arkadaşlar, Büyükşehir Yasası gereği otobüs terminalleri, kamyon garajları ve diğer birçok şeyler, birçok görevler Büyükşehir Belediyesi'ne verilmiştir. Burada da tek yetkili Büyükşehir Belediye Başkanlığı'dır. Bence Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın sözünü yerde bırakmamaları lazım. Büyükşehir'deki bürokratlar Kamyoncular Kooperatifini de zarara sokmadan, Kamyoncular Kooperatifini de zarar etmesine de sebep olmadan bu konuda hemen acil bir çözüm üretmek sorumluluğunu taşımaktadırlar. Bu nasıl olur? Biz yine eğer bize danışılırsa bu konuda çözüm önerilerimizi sunmaya hazırız. Hatta bir şey daha söyleyeyim. Eğer Büyükşehir Belediyesi bu konuda çözüm üretme becerisine sahip değilse, bu konuda bir çözüm üretemiyorsa Büyükşehir Belediye Meclisi kararıyla bunu bize devretsin, Soma Belediyesi'ne devretsin. Biz bütün tarafları memnun edecek bir çözümü üretelim. Yani şu anda sorumluluk, açık açık söylüyorum, Manisa Büyükşehir Belediyesi yönetimindedir. Bunlar bu sorunu çözememektedirler. Eğer Soma halkını memnun edecek bir çözüm üretemiyorlarsa gelsinler bunu bize devretsinler. Biz herkesi memnun edecek bir çözüm üretmeye hazırız. Bu işi de başarıyla yerine getiririz diye ifade etmek istiyorum. Soma'dan fazla uzaklaştırmadan şehrin uygun bir yerinde yeni bir kamyon garajı tespit edilir, arazisi tespit edilir. Bu arazi üzerinde de şu andaki inşaatın bulunduğu seviyeye kadar Masrafları yapılarak Nakliyeciler Kooperatifine buyurun kaldığınız yerden devam edin denebilir. Bu çok zor iş değildir. Boşa çıkan arazide farklı bir amaç için tekrar değerlendirilebilir. Bu da sanıyorum herkesi memnun edecek olan bir çözümdür. Aynı bölge ısıtma sisteminde olduğu gibi sorumluluktan kaçmıyoruz. Bilakis çözülemeyen sorunları Soma halkının mutluluğunu sağlayacak şekilde çözmeye hazırız, göreve hazırız. Bu konuda eğer Büyükşehir Belediye Meclisi bir yetkilendirme yaparsa biz buna çözüm üretmek istiyoruz değerli arkadaşlar. Bunları ifade etmek istiyorum. Ama tabii uygun olan nedir? Büyükşehir Belediye Başkanı'nın verdiği sözün Büyükşehir Belediyesi tarafından yerine getirilmesidir. Değerli arkadaşlar, bunu da bir belediye başkanı olarak buradan özellikle ifade etmek istiyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum.